Sezaryen doğum bebeğin cerrahi yöntemlerle ameliyathane koşullarında doğurtulmasıdır aslında. Belli sebeplerle normal doğumun gerçekleşmemesi durumunda ya da riskli görüldüğü durumlarda, bazense tabii ki ebeveynlerin kendi tercihiyle gerçekleştirilen bir cerrahi doğum yöntemi. Sezaryen'i nasıl yapıyoruz? Anestezi altında tabii ki, bu lokal ya da genel anestezi şartlarında ve steril şartlar altında karnın alt bölgesine yaklaşık 10 ila 12 santimlik yaptığımız bir kesiden bebeğin çıkarılmasıyla gerçekleşiyor. Bu kesi bikini bölgesinin altına denk geliyor. Hemen hemen kıl çizgisinin hemen üzerine denk gelen bir çizgi. Buradan yaptığımız cilt kesisinin ardından karın katlarına yaptığımız kesiler geliyor. Karın boşluğuna girdiğimiz zaman rahimin alt bölgesine yaptığımız küçük bir kesiden bebeği dışarıya alıyoruz ve doğumunu gerçekleştiriyoruz. Bebeğin doğumunun ardındansa yine uygun cerrahi yöntemlerle karın duvarının ve rahmin usulüne uygun kapatılmasıyla ameliyat son bulmakta. Yaklaşık 30 ila 40 dakika süren bir cerrahi doğum yöntemidir. Sezaryen birçok sebebe bağlı gerçekleştirdiğimiz bir yöntem, doğum yöntemi. En önemli sebeplerden biri annenin altta yatan hastalıkları ve normal doğuma uygun olmaması. Diğer bir sebepse bebeğin yanlış geliş pozisyonları. Nedir bunlar? Makat geliş, transvers ya da yan geliş ya da ayak geliş gibi pozisyonlarda normal doğum mümkün olmadığı ya da olsa bile travmatik ve riskli olduğu için biz sezaryanı tercih ediyoruz. Yine iri bebek, bazı durumlarda 4 kilonun üzerindeki bebekler ya da duruma göre 4500 gramın üzerindeki bebeklerde yine sezaryen doğumu tercih ediyoruz. Plasenta yani bebeğin eşine ait problemlerde nedir bunlar? Plasentanın önde gelmesi, yani bebekten önce rahim ağzını kapatması durumunda normal doğum mümkün olmadığı ve riskli olduğu için, hayati risk taşıdığı için yine sezaryanı tercih ediyoruz. Bazen doğum eylemi sırasında plasenta yani bebeğin eşi erken ayrılır ve bu çok şiddetli bir kanamaya sebep olur. Bu durumlarda da acilen sezaryana başvurmak gereklidir anne ve bebeğin hayatını kurtarabilmek için. Yine geçirilmiş sezaryenler ya da rahim ameliyatları yine sezaryen endikasyonları sebepleri arasındadır. Bazen annenin kalçasına ait, kalça kemiklerine ait bazı faktörler, bu kemiklerdeki darlıklar, doğumsal kalça çıkığı ya da kalça kemiğine ait geçirilmiş ameliyatlar da sezaryen sebepleri arasındadır. Doğum kanalını tıkayan ya da aşağı bölgede yerleşmiş oldukça büyük olan bazı miyomlar ya da pelvik kitleler de yine sezaryen sebebidir. Bir diğer sebepse tabii ki normal doğumun, doğum eyleminin aşırı uzaması ve uzadığı halde, yeterli süre beklenildiği halde doğumun bir türlü gerçekleşmemesi en önemli sezaryen sebeplerinden biridir. Sezaryen olunmazsa neler olabilir ya da hasta sezaryen olmayı reddederse neler başımıza gelebilir? Bir kere Ne sebeple sezaryen önerildiği burada çok önemli. Örneğin yanlış pozisyona ya da bebeğin uygun pozisyonda gelmemesine bağlı önerilen bir sezaryen ise söz konusu olan, bunların çoğunda normal doğum mümkün olmamakta ve rahim yırtılması, rahmin kaybı ve bebeğin strese girmesiyle sonuçlanmakta. Çok nadiren doğum bazen uygun olmayan pozisyonlarda gerçekleşebilmekte. Hasta sezaryen istemeyip ısrarla beklenildiği zaman travmatik doğumlar dediğimiz, yani bebeğin doğum sırasında belli travmalara maruz kalması ve doğum kanalından geçerken ve çıkarken yaralanmalara maruz kalmasını getirir. Bu da kalıcı sakatlıklara ve ömür boyu belli arazlara sebep olabilir. Tabii altta yatan neden örneğin plasentaya ait bozukluklarsa, önde gelmesi ya da aşırı kanama gibi. Bu durumda sezaryen olunmazsa maalesef sonuçlar çok katastrofik. Yani anne de bebek de hayatını kaybedebilir bu durumda. O yüzden mutlaka acil şartlarda sezaryen olunması gereklidir. Bazen geçirilmiş cerrahilere bağlı eski ya da ikinci, üçüncü sezaryenlerde illa her zaman sezaryen olunmayabilir, normal doğum denenebilir. Tabii ki burada da normal doğum mümkün olmaz ise rahim yırtılmaları ile karşılaşabiliyoruz. Bu durumlarda acil sezaryenle rahim onarımı mümkün olsa da tabii ki bebekte bu belli strese ve oksijensiz kalmaya sebep olabildiği için yine bebekte kalıcı arazlara ya da hayati risklere sebep olabilmekte. Kısacası sezaryen önerdiğimiz durumların birçoğu annenin ve bebeğin sağlığı için, hatta hayatı için oldukça önemli. O yüzden bu konuyla ilgili hekiminize mutlaka detaylı danışın doğum kararınızı vermeden önce. İsteğe bağlı sezaryen tabii ki olabilmekte. Annenin ve babanın birlikte vereceği bir kararla elektif sezaryen dediğimiz isteğe bağlı bir sezaryen doğum gerçekleştirilebilir. Tabii ki normal doğuma göre sezaryen doğumun risklerini, artılarını, eksilerini çok iyi bilmek önemli ve bu konuları hekiminizle detaylı konuştuktan sonra sezaryen doğum kararı da elbette ki verebilirsiniz.